Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün klavyem İngilizce yapıyoruz. Yani İngilizce oynuyoruz. Şu an zaten İngilizce yaptım. Gördüğünüz gibi bakın Colette diyor. Ben zaten birazcık anladığım için İngilizce, yani tam da anlıyorum da yani çok fazla anlamıyorum. Oyunda her şeyi anlarım ama ben çünkü İngilizce arada bir oynuyorum. Bu yüzden İngilizce yapıyoruz. Kanalıma abone olup like attıysanız devam videomuza geçelim. Arkadaşlar benim 24 tane destansı petim varmış. Ama niye benimle kimse takas yapmıyor ki? Ben takas yapmak istiyordum. Bak bu delim benimle takas yapmıyor arkadaşlar. Dalin beni üzdün Dalin. Çok üzdün beni Dalin. Hadi be, bir tane kişiyle takas yapan bari. Asya hadi be, hadi ya. Bir de gülüyor. Ben sana göstereceğim, bekle. Takas yapmadı. Bir de ekstradan bana gülüyor arkadaşlar. Bekleyin. Tiger desek ben şimdi onu göster. Evet arkadaşlar devam edelim. Evet devam edelim. Nerede lan? Nerede lan? Bak. Bak iyi oldu sana. Bak bir de bin. Ol sana. Ol, ol. Sen anne mi? Sensin anne. Terbiyesiz. Ya arkadaşlar ben her video çekişimde böyle oluyor ya, sinirimi bozuyorlar. Bak kaçıyor bir de. Mi. Meme. Meme sensin demek değil mi? Evet arkadaşlar boş verin siz. Ne yapalım? Ya artık takas yapın ne olur ya. Hah, Ece, Ece dur Ece.
Ne diyor? Video çekelim mi? Olur olur çekelim. Olur çekelim. Gel çekek video. Ya durun. Üf pet. Olur çekelim. Ya bir dur dur tamam çekek diyorum. Ya bir dur vallahi sinirim bozuldu. Video çekek tamam, ben de video çekiyorum zaten, hadi be. <laughs> Ben şunların ikisini almak istiyorum ya. Tamam çekek gel. Aman uğraşamam sizinle ya. Hem bir şey istiyorsunuz hem yapmıyorsunuz zaten. Zaten. Ha, Özgür TV'yi destekliyorum. Bu arada arkadaşlar başka dillerde de oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlar. Ya ben niye şey yapayım? En popüler bu mu var? Hı. Popular. Popular diyor. Lan o Dalin. Ana. O çocukla karşılaştık. Neyse arkadaşlar bir pet takası yapalım bari, o zaman videomuz bitsin de pet takası yapamıyoruz.
Neyse ya arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.